Buradan yükselen irade yalnızca Anadolu'ya değil, tüm insanlığa ışık tutmuştur. Osmanlı Devleti hükmettiği tüm coğrafyalarda adaletiyle nam salmıştır. Bugün aynı misyon Türkiye Cumhuriyeti'nin omuzlarındadır. Çünkü bu yol Söğüt'te imanla başlamış, Çanakkale'de kanla yazılmış, milli mücadele ile yeniden dirilmiş, on beş Temmuz'da Türk'ün iradesiyle mühürlenmiştir. İşte Cumhur İttifakı bu tarihi sorumluluğun bilinciyle Türkiye'yi lider ülke ve süper güç konumuna taşımanın var gücüyle çalışmaktadır. Asırlık birliğimiz, sonsuz kardeşliğimiz, Cumhur İttifakı ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin yeni yüzyıla öncülük yapan hamleleriyle yaşatılacaktır. İnanıyoruz ki Türk ve Türkiye yüzyılında terörsüz Türkiye hedefine ulaştığımızda yalnızca kendi milletimize değil, coğrafyamıza da barış ve kardeşlik nefesi yayılacaktır. Bölgemizdeki mazlumlar Türkiye'nin kararlı duruşuyla yeniden huzura kavuşacaktır. Türk milleti beklenendir, özlenendir, adaletin timsalidir.